Evet, on üçüncü Yapı Fuarı'nda egebeta Otomatik Kapı ve Panjur Sistemleri sahibi Gafur Alişer'le birlikteyiz. Gafur Bey merhabalar. Evet, otomatik kapı ve panjur sisteminde siz de onuncu yılınıza girdiniz. on yıldır da fuardasınız. Fuar nasıl gidiyor?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyoruz Yeni Asır ailesine. Şimdi fuarlar, biz doksan yedi kuruluşlu bir firmayız. Ee, hemen hemen on yıldır aralıksız e, fuarlara katılıyoruz. Bunun e, tabii ki karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. Bugün e, beş bini aşkın müşteriye sahip olan egebeta çoğu e, müşterilerini fuarlarla kazandığını düşünüyoruz. Önemli olan fuarlarda tanıştığınız insanları bırakmadan onların e, artık hizmetini en iyi şekilde vererek onların kendi çevrelerini de kazanmaktır diye düşünüyoruz. Artı e, on yıldır şu sloganı kullanıyoruz. Diyoruz ki en iyi reklam yapılan iştir. Çünkü bir işi siz iyi yaparsanız muhakkak o size altı ay sonra, bir sene sonra kendi çevresini de beraberinde getirerek bilinçli tüketici e, tarafından size bu tekrar iki kat daha artı olarak geri dönüyor. Şimdi e, bu yılın önemli olayı olarak biz e, onuncu yılımızı kutluyoruz. Çünkü egebeta e, iki bin yedide e, on yaşına girdi. E, bunun gururunu yaşıyoruz.
Peki bir şey sorayım burada. on yıl, onuncu yaşınıza girdiniz. onuncu yaş için müşterilerinize bir sürpriziniz var mı?
Tabii. Şöyle, e, şu ana kadar on iki portföyü olan, e, ürün portföyü olan egebeta onuncu yıl şerefine diyelim e, dört yeni ürün getirdi.
Bu ürünlerle ilgili e, şöyle söyleyelim. Bunu da ihtiyaç olarak on yılın ihtiyacını hissederek getirdi. Müşterileriyle birebir görüşerek bu e, portföyleri oluşturdu. Şöyle ki bir ürünümüz e, araç koruma dediğimiz açık otoparklar için carport denilen bir sistemdir. İkinci ürünümüz e, yine basit sundurma sistemi dediğimiz Easy Protect adını verdiğimiz pencerelere e, veya balkonlara koruma sağlayan e, ama ısı, ama ışık, ama güneş koruması sağlayan bir üründür. Üçüncü ürünümüz de hemen hemen on yılı tamamlamış bir e, kepenk sektöründe e, hiç olmayacak bir ürünü getirelim dedik. Nedir? E, müşterilerimiz mağazalarda özellikle maksimum e, görüntü istiyorlar. Gece görüntüsü istiyorlar. Işıklandırdıktan sonra vitrinlerinin daha sağlıklı olmasını istiyorlar. Bu e, ürün de Transpa Forza. Transpa Forza da e, çok özel bir ürün. Yani çok balyozla kırılmayacak bir kepengi siz e, vitrinlere koyuyorsunuz ama görüntü olarak da cam görüntüsü elde ediyorsunuz. İnşallah bu ürünü de e, Türkiye insanına sunuyoruz e, ve bunun da başarılı olacağını düşünüyoruz. Dördüncü ürünümüz bahçe otomasyonunda zaten e, sayısını bile biz artık e, sayamıyoruz. Sağ olsun bütün siteler, müstakil evler bu konuda Ege Beta'nın kaliteli ferfoje veya modern e, bahçe kapılarını biliyorlar. E, fakat biz bunların bu sene e, on yıldır yaşadığımız ama bir türlü e, kafamızda taş, e, çözemediğimiz bir sorunumuz vardı. Ray sisteminin e, eğimli yerlerdeki sorunu artı ray sisteminin ağır kamyonlar geçtikten sonraki deformasyonu. Bunun için de e, bahçe otomasyonu konusunda havadan giden kapılar e, yapmayı düşündük. Ve bunu tabii.
Bunu biraz açabilir misiniz? Nasıl oluyor?
Şimdi sistem tamamen e, tekerlekler yere basmayacak. E, gerçekten inanmayacaksınız ama kapı havadan gidecek. Yani yerden on santim yukarıdan tekerlekler yere basmadan e, konsol sistemi yardımıyla havadan gidecek. Nedir bunun avantajı? Sizin e, bir tonluk kapınız e, ray dolap sistemlerinde olduğu gibi sağlıklı bir mekanizma hareketiyle belki iki yüz kilogramlık bir yatay kuvvetle sağlıklı çalışacak. Yer sürtünmesi olmadığı için de kapı motoru sistemi daha az yorulacak ve müşteri de daha iyi hizmetini almış olacak.
Şimdi e, bu dört ürünü e, portföyümüze koyduk. E, yapı fuarı boyunca bütün bu ürünlerle ilgili de e, gerekli tanıtımları yapmaya çalışıyoruz. İnternet sayfamıza e, yerleştirdik ve bütün e, tüketicinin e, gerçekten meraklı olacağını düşündüğümüz bu e, yeni dört ürünü incelemesini istiyoruz.
Peki siz şu anki talebe göre nasıl buluyorsunuz? Dört ürüne talep nasıl?
Şimdi zaten e, şöyle söyleyeyim, bizim carport ürünümüz e, bir buçuk iki ayda biz bir konteyner ürün olarak e, şu an pazarda sattık. Ve bunun montajını yaptıktan sonra müşterideki memnuniyeti de ölçtük. E, Şu an bir carport ürününün oturduğunu söyleyebiliriz. Diğer havadan giden sistem e, zaten bahçe otomasyonu içerisinde bizim talebimizle müşteriye daha iyi olur düşüncesiyle sunduğumuz bir öneridir. Onun da zaten bir sorunu olmaz. Sadece e, Transpa Forza kepenklerde biraz e, kaygılıyız. Şöyle kaygılıyız. Transpa Forza kepenkler ekonomik açıdan e, şu an esnafımızın e, çok da e, belli maliyet hesapları yaptığı bir dönemde e, Transpa Forza kepenklerin biraz maliyetinin yüksek olduğunu biliyoruz. Bunu da e, her iş yerine takamayacağımızı, belki e, ürün grubu olarak biraz daha elit anlamdaki iş yerlerine e, Transpa Forza'ları uygulayacağımızı düşünüyoruz.
Peki Türkiye ve dünya, Türkiye'ye bakıldığında dünya ve Avrupa piyasasında otomatik kapı ve panjur sistemlerini karşılaştırır mısınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, en yakın e, komşumuz Yunanistan'da şu an ayda e, bizim sektöre yakın e, carport sistemi satan ve montajını yapan firmayı tanıyoruz. Mesela Yunanistan'da ayda dört konteyner, ki bu iki yüz küsür rakam demektir, ayda tükettiğini söylüyor. Biz e, şu an e, bu ürünü e, on bir milyonluk nüfusa baktığınız zaman eğer dört konteyner üretiliyorsa e, ve tüketiliyorsa e, bizim de yetmiş milyonluk bir Türkiye olarak, çünkü bunun sadece Ege bölgesinin dışında Antalya bölgesi bayağı bir hacimdir. Oteller, e, özel yapıların haricinde özel işletmeler de e, bu konuda araçlarını korumak isteyeceklerdir. E, şöyle ki e, dünyada carport dediğimiz ürün şu an aynı zamanda havaalanlarında bile şu an kullanılmak durumunda. Yani böyle bir e, şeyimiz var. Yani ileriye dönük Türkiye'de de bunun yaygınlaşacağını düşünüyoruz.
Son olarak şeyi sormak istiyorum. Otomasyon sistemlerine en çok hangi sektörler ilgileniyor?
Pardon.
En, otomasyon sistemlerine en çok hangi sektörler ilgileniyor?
İlgileniyor dediğiniz, şöyle söyleyeyim. Zaten e, otomasyon sektörü dediğimiz zaman, yani bizim şimdi on dört kalem ürünü kimlere satıyoruz dediği baktığımız zaman işletmesini yenilemek isteyenler, E, Avrupa'daki ortaklarıyla yeni bir dönem açmaya çalışan fabrika tesisleri. E, zamandan mesela bizim P V C hızlı kapılarımız ya da fabrika endüstriyel kapılarımız. E, düşünün ki düğmeye basıyorsunuz, on beş saniyede yirmi saniyede kapıyı açıyorsunuz. E, altında bir şey sıkıştığında dokunmatik olarak geri gidiyor. E, şimdi bunları kıyasladığınız zaman modern artık yapılar, e, görüyoruz. Türkiye'de de artık son dönem, e, bayağı bir, e, modern yapılaşma var. Fabrikalarda, ö-, özellikle İzmir için konuşuyorum. Torbalı, Kemalpaşa, Çiğli organize bölgelerine baktığınız zaman zaten sistem, e, kaliteye ve zamanı iyi kullanmaya zorluyor iş adamlarını. Bu konuda biz de, e, elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz.
egebeta Otomatik Kapı ve Panjur Sistemleri sahibi Gafur Bey, programımıza konuk oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.